Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de biraz ot toplayacağım. İnşallah yaban yenilen ot ne bulursam toplayacağım bakalım. Sizinle de paylaşacağım inşallah. Her şey çok güzel. Doğa çok güzel. Arkadaşlar. Her taraf çiçek çiğdem oldu. Yaz geldi gayrı. Şimdi de toplayacağız. Guguk dötüyor arkadaşlar. Arkadaşlar siz bu otun yendiğini biliyor muydunuz papatyanın? Bak, papatyanın yendiğini biliyor musunuz arkadaşlar? İşte bu ot yeniyor arkadaşlar. Bunu ben Amasyalı komşum var. Komşumdan öğrendim. İşte bu papatyanın dibi yeniyor arkadaşlar. Bunun zaten uyku özelliği var. Papatyanın şeyinin. Papatyaların uykusuz kişilere çay yapılıyor. Bu dibini de çorba yapıyoruz, yemek yapıyoruz. İşte böyle arkadaşlar. Tabii kötü dalını seçeceğiz, ayıklayacağız. Tek elle hem çekim hem şey olmuyor arkadaşlar. Oy, şuna bak ya. Şunun güzelliğine bak arkadaşlar. Böyle küçük boylu papatyaların yaprağını yiyoruz. Çiçeklerini de çay yapıyoruz arkadaşlar. Bakalım daha ne otlar bulacağız. Ot arıyorum arkadaşlar. Biraz da kaz ayağı bulursam kaz ayağı toplayacağım. Arkadaşlar bakalım ne bulacağız. Ha, evelik de bulduk. Ben arkadaşlar evelik de toplayacağım. İyi yapraklarından. Bunlara biz yer hefeli diyor. Çorba yapıyor bundan arkadaşlar. Bakalım daha ne otlar bulacağız.
Ha, arkadaşlar bakın. Bu işte gelin parmağı. Biz buna gelin parmağı diyoruz arkadaşlar. Bu çok güzel olur. Gelin parmağı. Böyle olur işte arkadaşlar, böyle. Gelin parmağı. Neyse poşetimize koyalım. Şimdi bakalım daha ne bulacağız? Aa, işte bunlar da arkadaşlar cüce bağırsı. Biz cüce bağırsı diyor memlekette. Burada da kuş pancarı diyorlar arkadaşlar. Bakın şu otlar. Böyle beyaz çiçekler açar. Çok güzel olur. Burada var biraz işte arkadaşlar. Bunlar ben hepsini katacağım. Çorba yapacağım arkadaşlar. Cüce bağırsı. Ha, burada bayağı da varmış. Şunlar işte arkadaşlar. Ben ayaktaki halini göstereyim size. Hem çekeyim hem de toplamak zor oluyor biraz arkadaşlar. Onlar da cüce bağırsı. Bakalım daha kaç çeşit ot toplayacağız. Şimdi bakın arkadaşlar, bunlar da kaz ayağı. Kaz ayağı. Bunlar ormanlarda çok güzel oluyor İstanbul'da. Kaz ayağı maydanoza benziyor. İster kavurun, ister sarımsaklı yoğurt dökün üstüne. Bu maydanoza benziyor arkadaşlar.
Burada çok var arkadaşlar. İşte böyle. Bugün ot topluyorum. Bakın arkadaşlar. Çok güzel. Öyle tazecik tazecik. Tazecik. Çok tazecik otlar. Vallahi ot toplamak da zor ha. Yoruldum arkadaşlar ben. Biraz toplayayım da yeter. Bunları toplarken biraz bıçağınızı büyük bıçak alın ya da elinize kazma alın arkadaşlar. Yoksa bu zor toplanıyor. Biraz toplaması zor. Bayağı bir yerde kokuyor. Şöyle ve topluyoruz. Aha arkadaşlar. Kazaya. Kaç çeşit otumuz oldu arkadaşlar. Bir papatya, bir de kazaya topladık. Bir de ne topladık ki? Huş ekmeği, huş pancarı, huş otu ya da şunlar arkadaşlar, işte şunlardan. Bugün çiftlikteyiz. Otlarda çok var yeşillik. Ben de yeşillik görünce dayanamam hiç. Toplarım. Bakalım başka ne otlar var. Başka da burada pek ot yok galiba. Ha, şunlar çok güzel. Ha bunlar. Çok şahane. Bak arkadaşlar. Bunlar cüce bağırsı. Biz Sivas'ta cüce bağırsı diyoruz. Ama burada da huş pancarı diyorlar. Ha, bilmiyorum işte. Herkes bir tavır söylüyor. <clears throat> Çok ot var da ben pek ismini bilemedim onların. Otlar çok güzel. Yine kaz ayağı aldı buldum. Bakın arkadaşlar. Maydanoza benziyor. Ha, yine gelin parmağı buldum. Bunlar da gelin parmağı diyor arkadaşlar. Ha. Gelin parmağı diyoruz. Şunlar arkadaşlar. Gelin parmağı. Çok güzel bir yumuşacık ottur arkadaşlar. Bunu şeyle ıspanak gibi. Ha, şurada daha güzel göründü galiba. Gelin parmağı da topladık. Şimdi biraz daha şey toplayacağım arkadaşlar ben. Kaz ayağı. Ay, çok güzel olmuş ya. Bakın arkadaşlar, bu biraz tohuma gitmiş ama çok yumuşacık. Şurada gelin parmağı. İşte böyle arkadaşlar. Ne kadar güzel vermiş Rabbim ya. Allah'ım ne güzel yarattın ya Rabbi ya Resulallah. Hamdolsun, şükür olsun ya Rabbi. Şükür olsun, hamdolsun Allah'ım. Ha, şunlar da şey arkadaşlar, bunlar dağ çileği. Ha? Dağ çileği bunlar. Ha? Ha, şurada da var. Hazırlanmışlar olmaya. Yani böyle yavru verecekler bunlar. Dağ çileği. Rabbim bizim için ne kadar güzel her şeyler yaratmış ya Rabbi. Bak, burada da yine gelin parmağı var. Arkadaşlar. Bu işte bu gelin parmağıdır arkadaşlar. Ben bunu böyle topluyoruz. Böyle. Bunu da ıspanak gibi pişiriyoruz arkadaşlar. Gelin parmağını tanıyalım. Sivas'ta gelin parmağı. Ama bu Şile'de de var.
Evet, biraz şey toplayalım. Şu otlardan da toplayalım. Şey otlarından. Kaz ayağı. Biraz büyük bıçak alın arkadaşlar elinize. Kaz ayağı toplarken. İşte kaz ayağı top. Bayağı topladım arkadaşlar. İşte böyle arkadaşlar. Otumuzu topladık. Allah izin verirse bu kadar yeter diyorum. Ağacı otumuz arkadaşlar. Maydanoz gibi. İşte arkadaşlar. Doğal yaşama devam. Kutunun üstüne koydum. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Eyvallah. Eyvallah arkadaşlar.